Değerli Y K S iki bin yirmi üç tayfa, hepinize merhaba. Tercih sürecinin sonuna geldik. Tercihler bitti. Artık yavaş yavaş tercih sonuçlarına doğru ilerliyoruz. Ne zaman açıklanır o konuda geçmiş videomuzda tahminimizi söylemiştik arkadaşlar. Daha geçmiş videolarımızda da sıralamalar hakkında sayısal, eşit ağırlık, sözel yorumlarımızı yapmıştık. Tercih süreci bitti ama Y K S adaylarının içindeki o kurt bitmedi arkadaşlar. Acaba yanlış yapmış mıyımdır? Acaba tercihim olmamıştır gibi sorularla karşılaşıyoruz. Tercihlerim Ö S Y M'ye bildirilmiştir yazısını göremiyorum hocam diyenler var. E, bizler de mantıkçı hocanız olarak sizlerle bunu paylaşmak istedik arkadaşlar. Bunu kontrol etmek için sol tarafta görüyorsunuz başvuru sürecindekiler kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar iki bin yirmi üç Y K S tercihinizi orada tekrar görebilirsiniz. Bakın ona tıkladık. Tercihlerimi görüntüle diyor üst tarafta. Ona tıkladığımızda tercihimiz çıkıyor arkadaşlar. Bu tercihimizde zaten neresini tercih ettiğimiz yazıyor. Altta doğrulama kodu var. Bu bizim belgemiz arkadaşlar. Biz tercihlerimizi yaptık. Artık hiçbir sıkıntı yapmaya gerek yok. Mantıkçı hocanız olarak ben de tercih yaptım. Neresini yaptım? Şu an Akhisar'dayım. Ee, Celal Bayar Üniversitesi Akhisar Meslek Yüksekokulu Zeytincilik ve Zeytin İşleme Teknolojisi. Halihazırda zeytinlerim de var. Arada oraya gidiyorum. Bu bölümü merak ettim ve aynı zamanda kayıt, burs, kredi duyurularında bana gelen mesajları da sizlerle paylaşmak için, sizlere yol göstermek için de tercihimi yaptım. Ama bu bölümü de şöyle bir okumak istiyorum arkadaşlar. Hepiniz için hayırlısı olsun, kalbinizden geçen olsun diyorum. Kayıt sürecinde başvuru sonuçlarından sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen takipte kalmayı unutmayın.